Ve ben geldim. Uzun zamandan beri video çekemedim. Seri biraz yarım kaldı. Ee, çünkü öyle bir soğuk algınlığı, öyle bir gribe yakalandım ki sesim bile daha böyle yeni yeni kendine geliyor. Bugün bu videoda anlatacağımız konu e, Büyük Arkana destesi ve Küçük Arkana e, destesinin oluşturduğu tarotta ilk karşımıza çıkan deste, yani değnekleri konuşacağız. Değnekler bize her zaman için bir potansiyeli verirler, bir gücü verirler. Yani daha çok böyle bir projenin ilk adımları, bir basamağın ilk adımı, bir şeylere başlangıç, başlangıç için yaratılan gücü verirler aslında. Ateş elementine ait kartlardır. Aslan, Koç ve Yay burcunu bize sembolize eder. Ve bu kartlarda biraz ateş özellikleri taşır. Yani böyle bir ateşin yanma, bir fikrin yanma, bir iş için bir şeylere başlama vesaire karşımıza çok engeller olarak çıkmaz ama daha çok böyle bir fikir, bir fikir aşaması, bir düşünce, bir oluşum için değnek kartları bizlere açılımlarda yol gösterir. Şimdi öncelikle değneklerin ilk kartı, video öncesinde zaten her zamanki gibi e, hazırlamıştım. Değnek asıdır. Şu şekilde değnek asını gösteriyorum. E, bu kartın anlamı eğer bir aşkla ilgili geliyorsa çok büyük, çok güzel bir aşk, e, uzun vadeli planlar, uzun vadeli projeler. Yani bu çok büyük bir evet kartıdır. Bir şeye başlama kartı. Artık bir şeyin oluşum aşamasını e, geçip de bir şeylere adım atma ve bu adım attığımız şeyler de aslında biraz da bizi başarıya sürükleyebilecek, böyle biraz daha olayın içine bizi savurabilecek çok güzel başlangıçları verir bu kart bizlere. İş konusunda geldiğinde yine yeni bir iş başlangıcı, sağlıkla ilgili geldiğinde bir şifalanma dönemi, aşk ile geldiğinde dediğim gibi böyle aşkın aşkı, yani çok büyük bir aşkı bizlere ele verir. Bu kart her zaman bir başlangıç kartıdır. Neyle ilgili açılım yapıyorsanız yapın, bu kartı gördüğünüzde direkt olarak bir şeylere başlama, bir şeyin başlangıcı olarak bizlere yorumlanır. İkinci kartımız değnek ikilisi. Bu kart en az bir şeytan kartı kadar tehlikeli bir karttır aşk ya da ilişki açılımlarında. E, tarafların birbirinden soğumasını ele verir. İşle ilgili durumlarda bize bilgeliği, bilge bir kişiliği ele verir. Sağlık ile ilgili durumlarda e, biraz daha böyle kafaya taktığımız için, gerçeği göremediğimiz için veyahut da e, bir takım konfor alanımızın dışından çıkamadığımız ya da yapmamız gereken şeyleri sağlık için yapmadığımızdan dolayı iyileşme sürecinin bize uzayacağını verebilir. Ama dediğim gibi aşk anlamında tehlikeli bir karttır. E, zaten görüyorsunuz burada baktığımız zaman da bir adam bir bilge elinde bir dünya tutuyor. Arkasında bir değnek, bir değneğe tutulmuş ve şurada bir figürler vardır. E, mermer figürleri, duvar figürleri, bunların dışından çıkmadan izlemek. Yani aslında kişinin sahip o aşk açılımında kişinin sahip olduğu değerin farkında olmama, karşısındaki insanın değerini bilmeme, E, gözünün biraz daha dışarılarda olması, biraz daha ilgiyi kaybetme gibi yorumlanır. Tehlikeli bir karttır ilişki anlamında geldiğinde. İşle ilgili geldiğinde bilge kişilik, profesyonelliği bizlere ele verir. Sağlık konusunda dediğim gibi biraz daha böyle sağlıkla ilgili mücadele etmediğimizi bizlere vurgular. Diğer bir kartımız değnek üçlüsü. Arkasını dönmüş birisi. Ee, değneklere tutuluyor. İki tane de değnek var. Dışarıdan bir yardım bekleme kartıdır. Aşk, ilişki ya da genel açılımlarda geldiğinde geçmişe bir set çekme kartıdır. Ee, onun dışında üçüncü bir insandan yardım bekleme kartıdır. Artık biraz daha böyle yaşadığı problemlerden e, sıkılıp biraz daha yaşadığı problemlerden bunalıp da aslında daha sakin bir hayata yönelme, bir şeyleri geride bırakmaya bizlere e, sembol eder bu kart, bu şekilde yorumlanır. Diğer bir kartımız, bu çok güzel bir karttır. Değnek dörtlüsü. İlişki anlamında geldiğinde evlilik hayallerini ele verir, evliliği ele verebilir. Ee, daha önemli bir anlamı eşinizin ya da sevgilinizin ailesi tarafından saygı duyulan, sevilen bir insan olduğunuz, yani bir takım kabul edilme kartıdır. İşle ilgili geldiğinde bu kart e, işe kabul edilme. Sağlıkla ilgili geldiğinde iyileşmeyi ele verir. Ama dediğim gibi aşk anlamı kesinlikle güzel, mutlu hayaller kurma, e, evlenme, düğün, evlilik, bunları bizlere verebilir. Bir nişan, bir söz, bir isteme vesaire, bunlarla da zaten karşımıza çıkar. Tamamı güzel bir karttır. Bir diğer kartımız değnek beşlisi. Bu kart aşk açılımında geldiğinde e, bizlere biraz daha böyle boş kavgaları ele verir. Aslında yapılmaması gereken ya da konuşulmaması gereken şeyler üzerinden çok boş tartışmalar yaşadığımızın boş rekabet kartıdır bu aslında. Zaten görüyorsunuz burada beş tane çocuk, ellerinde değnekler ve değnekler biraz daha böyle havada uçuşuyor gibi bir havası var bu kartın. Boşa geçirilen kavgalar, sürekli olarak boş tartışmaları ele verir. İşle ilgili geldiğinde ciddi bir rekabet kartıdır da. Ee, örnek veriyorum, bir iş açılımında geldiğinde seni bir rekabete sürükleyecek bir ortam, iş arkadaşlarınızla aranızda bir rekabet. Onun dışında ama biraz da böyle boşa rekabettir yani ne istediğini bilmeme, neden tartıştığını bilmeme, yani bir ödül olmadan ortada savaşma, boş savaşmaların kartıdır bu. Yine rekabetle ilgili, boş tartışmalarla ilgili dikkat çeken de bir karttır. Bir diğer güzel kartımız ise değnek altılısı. Bu kart yine ilişki anlamında e, popülerleşme, ilişkinin biraz daha resmileşmesi, ilişkiyi birazcık daha dışarıya duyurma, e, bir zafere ulaşma. Bu, bu kart da yine bize bir evliliği vermez. Yani bir kutlamayı verir aslında. Evlilik olarak da yorumlanabilir diğer kartlarla çok güzel bir kombinasyon sağlarsa, ama daha çok bize böyle bir isteme, bir nişan, bir söz, bir evlilik teklifi gibi. Hani böyle yakın çevremize, arkadaş ortamımıza, aile ortamımıza, akraba ortamımıza duyurabileceğimiz e, güzel şeyleri verir. Durumları bizlere burada ele verir. İş anlamında başarıya ulaşma, mevki atlama, mevki sahibi olma, yükselmeyi ele verir.
Sağlık anlamında çok büyük bir şifalanmayı ele verebilir. Yine ikili açılımlarda, e, küs olarak yani bakıldığı zaman karşı taraf, bir oturum yaptığınız insan, e, karşı tarafla yani X kişisiyle bir küsse ve bu kart geliyorsa çok büyük bir barış kartıdır da aynı zamanda barışmayı da bizlere ele verir. Bir diğer kartımız değnek yedilisi. Bu kartın anlamı, e, dengeyi kaybetme, elindekini nereye koyacağını bilememe, dış etkenlerden, üçüncü insanlardan etkilenmedir. E, biraz daha çaba sarf etme kartıdır. Çok çabalaman gerekiyor kartıdır. İspat kartıdır. Kendini ispatlaman gerekiyor kartıdır. Ama, e, bir diğer gölge yani uyarıcı özelliği ise şudur. Kendini neye ispatlamaya çalışıyorsun? Boş şeylere mi ispatlamaya çalışıyorsun diye uyarır. E, bu kartın üçüncü insanlarla ilgisi şu şekildedir. Zaten burada baktığınız zaman görebiliyorsunuz. Elinde değneği nereye koyacağını bilemeyen bir, e, adam var ve burada alt kısımdan gelen, yani dışarıdan gelen aslında dengesini bozan insanların lafları, sözleri, hareketleri veyahut da davranışları olabilir. E, bu kartı bir ilişki açılımında gördüğünüzde çok net bir şekilde şunu söyleyebilirsiniz. İlişkinize karışan çok fazla insan var ya da dışarıdaki insanlar sizin ilişkinize çok fazla karışıyor tarzında yorumlanabilir. Sağlık anlamına baktığımız zaman da biraz daha bocalamaktır böyle. Ee, sağlıkla ilgili. Hastalığı ele vermez bizlere ama bu sağlığın bizim hayatımızı, yaşam kalitemizi biraz daha etkileyeceği anlamında bizleri uyarır. Diğer bir kartımız, güzel bir kartımızdır. Bunu da severim. Değnek sekizlisi. Hızlı bir haber kartıdır. Örnek veriyorum, bir aşk açılımında yaptığınızda geri dönecek mi? Beni seviyor mu? Benimle barışacak mı? Bu kart nedir biliyor musun? Seninle konuşacaklarını kafasında kurmuş. Seninle ne konuşacağını zaten biliyor. Seninle konuşabilmek için zaten bir an bekliyor kartıdır bu kartımız. E, işle ilgili geldiğinde hızlı bir haber, hızlı bir işe başlangıç olabilir. E, iş durumunun hızlı bir şekilde iyiye gitmesi. Yani bu kart aslında iletişim kartıdır ve iyiye yönelik hızlı bir iletişim kartıdır. Aşkla ilgili yine geldiğinde bir barışma olabilir. Sağlıkla ilgili geldiğinde e, hızlı bir şifalanma dönemine giriş olabilir. Yani bu kartın temel anlamı bize hızlı bir şekilde hayatımıza gelip de bizi bir takım böyle değişikliklere sürükleyecek güzellikleri söyler. Bu değnek sekizlisi. Sevdiğim bir karttır. Çok severim bu kartı açılımlarda gördüğümde. Değnek dokuzlusu. Bu kart zaten baktığınız zaman görüyorsunuz. Burada biraz daha böyle, e, yaralı, biraz daha böyle halsiz, bitkin, yorgun bir insan elinde kalan son değneğe, e, sarılmış ve arkasına sıra sıra özenle dizilmiş değnekler var. Şimdi bu kartın genel anlamı şudur. E, çabalamaktan yorulma. Sadece kendin çabaladığın için aslında biraz da, e, kendi hayatına, gerek dışarıya, sosyal hayatına halinin kalmaması, e, dışarıdan bir yardım bekleme kartıdır ve beklediğin yardımın da sana geleceğini vurgular. Çünkü bunun numerolojik sayısı dokuzdur. dokuzdan sonra on gelir ve deste tamamlanır. Ee, beklediğiniz yardımın size geleceğini, Kendinizi biraz fazla yıprattığınızı, aslında bütün işinizi dört dörtlük yaptığınızı ama bu işi dört dörtlük yaparken de ciddi anlamda bir, e, efor sarf ettiğinizi ve yorulduğunuzu vurgular bu kart sizlere. Sağlık anlamında geldiğinde bizlere beklemeyi ele verebilir. Ee, bir hastalıkla ilgili açılım yapıldığında hani bu hastalık birazcık daha seni yoracak ama, e, sonunda bir şifalanma var tarzında ya da bir ilişkiyle ilgili geldiğinde sen bu ilişkide her şeyi özenle yapmışsın. Sen bu ilişkide elinden gelebilecek en iyi, en doğru şeyleri yapmışsın. Bu süreç seni yormuş ama dışarıdan sana bir yardım gelecek. Sen hani artık çabalamaktan vazgeçmişsin, yorulduğun için çabalamaktan vazgeçmişsin ama, e, çabana veyahut da beklediğine değecek tarzında yorumlanabilir. Bir diğer kartımız ise değnek onlusudur. Yine ikonik bir karttır. Çoğu yerde zaten bu kartın sembollerini görürüz. Ee, kendine fazla yüklenme, sorumlulukların altında ezilme, kendini suçlama, çabalarından, emeğinden vazgeçme. Yani bu kart bir aşk açılımında geldiğinde senden vazgeçecek, senden ayrılacak ama kendi haklı sebeplerinden dolayı senin için çabalamanın ya da, e, senin için bir şeyler yapmanın, bu ilişki için bir adım ileriye gitmenin artık mümkün olmadığını düşünüyor. Çünkü yapabileceği her şeyi yapmış ve sana yaptıklarının ya da senin ona yaptıklarının altında ezilmiş. Yani bu kartı gördüğünüzde bu kart vazgeçme kartıdır. İşle ilgili geldiğinde, e, sorumluluklardan kaçma, sorumlulukların altında ezildiği için artık sorumluluklardan kaçma. Yani görüyorsunuz zaten değneklere sarılmış bir adam var burada. Yani kendi bütün çabasına, emeğine, zamanına sarılmış ve artık bir şeylerden vazgeçmiş. Biraz kırgın, biraz yorgun olarak ama kendi isteğiyle vazgeçme, yorulduğu için vazgeçme. Sağlık durumunda yine geldiğin zaman da sağlığı kafana fazla taktığın için kendini yıpratma. Ee, onun dışında hastalığı çok fazla gündemde tutma, hastalığı çok fazla kafana koyma ve, e, bu hastalık düşüncesini ya da bu hastalığın seni yıpratması tarzında yorumlanabilir. Değnek serilerimiz bu kadar. Dediğim gibi bu kartların kendi içinde tabii ki de çok büyük anlamları vardır ama daha çok bizlere bir oluşumu simgeler. Yani dediğim gibi bu kart büyük bir oluşum kartıdır. Bunu gördüğünüz zaman kesinlikle bir başlangıçtır. Bunlar hep potansiyel kartıdır. Yani nedir potansiyel kart? Örnek veriyorum, bu değnek dokuzlusu. Sorumluluklara fazla yüklenme, bir şeylerden kaçma, e, ya da artık bir şeylerden vazgeçme. Ama bundan sonra ne olacak? Yani bu kartı gördükten sonra, sorumluluklardan kaçmaktan sonra ne olacağını bize zaten, e, destedeki diğer kılıçlar, tılsımlar ve kupalar zaten birleştiği zaman ortak bir yorum çıkartabiliyor. Değnek kartlarımız bu kadardır. Ee, onların dışında tabii saraylı kartları da vardır. Değnek kraliçesi, değnek prensi, değnek kralı gibi. Bunları zaten saraylı serisinde konuşacağız. Ee, hiç vakit kaybetmeden değneklerden sonra gelen tılsımlara geçeceğiz. Yani Bizim hayatımızdaki para konularımız, e, iş konularımız, eğitim konularımız, mali gelirimiz, maddi durumumuz, kazançlarımız ya da bir davadan alabileceğimiz yüklü tazminatlar e, veyahut da çalışarak elde edeceğimiz işte hayattaki bütün ödemelerimiz, gelir gider tablomuz vesairemiz tılsımların içinde gizlidir. Bir sonraki videomuzda zaten tılsım kartlarını görüşmek ve konuşmak üzere.